Semaniyete ezvaç, sekiz çift hayvan yaratan odur. Minel-za'ni ithneyni, koyundan iki. Ve minel ma'zi ithneyni, keçiden iki. Kul ez-zekerayni harrama. De ki Allah iki erkeği mi haram etti? Emil unseyeyni, iki dişi mi? Emmeştemelet aleyhi erhamul unseyeyn. Yoksa iki dişinin rahimlerinde bulunan yavruları mı? Nebbi'uni bi'ilmin in kuntum sadikin. Eğer doğru iseniz bana bilgi ile haber verin. Ve minel ibil ithneyni ve minel bakar ithneyni. Ve deveden iki, sığırdan iki. Kul ez-zekereyni harrama. De ki iki erkeği mi haram etti? Emil unseyeyni. İki dişi mi? Emmeştemelet aleyhi erhamul unseyeyni. Yoksa iki dişinin rahimlerinde bulunan yavruları mı? Em kuntum şuhedâe iz vassakumullahu bihâze. Yoksa Allah'ın size böyle vasiyet ettiğine şahitler mi oldunuz? Allah böyle tavsiye ederken siz onun yanında mıydınız? Femen azlemu mimmen iftara alallahi keziben liyuzillen nase biğeyri ilmin. Öyle bilmeden insanları saptırmak için Allah'a karşı yalan uydurandan daha zalim kim olabilir? İnnallâhe la yehdil kavmez zalimin. Allah o zalim topluluğu doğru yola iletmez. Kul la ecidu fîmâ uhiye ileyye muharramen ala da'imin yad'amuhu. De ki bana vahyolunanda bu haram dediklerinizi yiyen kimse için haram edilmiş bir şey bulamıyorum. İlla en yekûne, ancak şunlar haramdır. Meyteten ev demen mesfuhen, leş yahut akıtılmış kan, ev lahme khinzirin fe innehu ricsun, yahut domuz eti ki pistir, ev fiskan uhille li gayrillahi bihi, ya da Allah'tan başkası adına boğazlanmış bir fısk, murdar olmuş hayvan, bunlar haramdır. Femen isturre, ama kim çaresiz kalırsa gayre bağin ve la adin, başkasının hakkına saldırmamak ve zorunluluk sınırını aşmamak üzere bunlardan yiyebilir. Fe inne rabbeke gafurur rahim. Çünkü Rabbin bağışlayandır, acıyandır.